Herkese merhaba. Aklınızdaki kişi gerçek anlamda sizi seviyor mu? Evet, aklınızdaki kişi sizinle ilgili, yani size karşı çok duygusu var, bir bağımlılık çalıştırıyor. Evet, araba kartımız Yengeç burcunu bize verdiği için burada uyumlu ve dengeli dengeli bir ilişki istiyor. Evet, sizinle uzun zamandır yani sizi tanıyor olabilir. Geçmişinden gelen birisi de olabilir sizin için ya da siz onun için. Evet, Yengeç burcu bir de burada bağımlılığı da verdiği için bir karar verecek bu ilişkide. Yani bu ilişkiyle ilgili duygularını anlatmakta zorlanıyor olabilir ama gerçekten burada sevdiğini söylüyor. Sadece çatışıyor.